Kelimeler yarışması için hazır mıyız arkadaşlar? Öyleyse başlıyoruz. İlk kelimemiz geliyor. Dolu. Göksu devam ediyor. Şimdi Sami Yusuf ile Buğlem'in kelimesi geliyor. Kelimemiz. Kelimemiz çirkin. Aynı anda geldi. Soru. Sami Yusuf daha hızlıydı. Şimdi Yusuf Emin ile Merşenlik'in kelimesi geliyor. Kelimemiz eski. Merşenlik çok hızlıydı. Evet. Eslem ile Şilan ile Şilan'ın kelimesi geliyor. Kelimemiz bayat. Şilan Yurtsever daha hızlıydı. Şimdi Rana ile Çınar Efe'nin kelimesi geliyor. Kelimemiz alçak. Rana. Şimdi Melisa ile Büşra'nın kelimesi geliyor. Kelimemiz yumuşak. Bu sefer Büşra. Şimdiki öğrencilerimiz İbrahim ile Berat'ın kelimesi geliyor. Sahte. İbrahim bu kez. Bu kez İbrahim. Şimdi Hatice Sare ile Melisa'nın kelimesi geliyor. Kelimemiz sıcak. Aynı anda geldi, anlayamadık. Ucuz. Aynı anda geldi. Açık fark yapmamız lazım. Ceza. Anlayamadım yine. Geliyor. Kelimemiz geliyor. Evli. Aynı anda geldi. Anlayamadım. Katı. Aynı anda geldi. Tembel. Melike. Evet. Şimdiki yarışmacılarımız Gaffar ile Umut'un kelimesi geliyor. Kelimemiz savaş.
Barış.
Aynı anda geldi. Çirkin.
Güzel.
Aynı anda geldi. Yaşlı.
Genç.
Bu sefer Gaffar. Evet, anlayamadığımızda sürekli yeniliyoruz. Şimdi Alev Su ile Elvin'in kelimesi geliyor. Kelimemiz sahte.
Gerçek.
Gerçek dedik, Alev Su kazandı. Şimdi Mehmet Eren'le Yunus Emre'nin kelimesi geliyor. Kelimemiz negatif.
Pozitif.
Pozitif dedi, Yunus Emre kazandı. Şimdi Serdar ile Ömer'in kelimesi geliyor. Serdar ve Ömer'in kelimesi. Kelimemiz kalın.
İnce.
Serdar kazandı. Şimdi Göksu ile Rabia'nın kelimesi geliyor. Kelimemiz gece.
Gündüz.
Göksu çok hızlıydı. Şimdi Sami ile Merşen'in kelimesi geliyor. Kelimemiz başlamak.
Gel bitirmek.
Bitirmek, Sami Yusuf kazandı. Şimdi Şilan ile Rana'nın kelimesi geliyor. Kelimemiz tembel. Anlayamadım ben tam. Bir daha soruyoruz. Kelimemiz haram.
Helal.
Helal dedi. Rana kazandı. Şimdiki yarışmacılarımız Büşra ile İbrahim'in kelimesi geliyor. Kelimemiz geliyor. Düşman. Dost. İbrahim kazandı. Şimdiki yarışmacılarımız Melike ile Gaffar'ın kelimesi geliyor. Kelimemiz çürük.
Sağlam.
Daha şimdi kabul edemiyoruz. Şimdi yeni kelimemiz geliyor. Akşam.
Gündüz.
Akşam. Sabah dedi. Şimdi Gaffar kazandı. Alev Su ile Yunus Emre'nin kelimesi geliyor. Kelimemiz yavaş.
Hızlı.
Aynı anda geldi. Yumuşak.
Sert.
Aynı anda geldi. Üretim. Aynı anda geldi. Kış.
Yaz.
Aynı anda geldi. Fakir.
Zengin.
Yunus Emre. Evet. Şimdiki yarışmacımız Göksu ile Rana. Göksu ile Rana'nın kelimesi geliyor. Kaba. Nazik dedi, Göksu kazandı. Şimdiki yarışmacılarımız Serdar ile Sami Yusuf'un kelimesi geliyor. Kelimemiz dar.
Geniş.
Sami Yusuf kazandı. Şimdiki yarışmacılarımız İbrahim ile Ebedi'nin kelimesi geliyor. Zor.
Kolay.
Ebedi çok hızlıydı. Şimdiki yarışmacılarımız Yunus Emre ile Gaffar. Geliyor. Suçlu.
Güçlü. Suçlu polis. Güçlü hocam. Masum.
Masum olacak. Evet, kelimemiz yaşlı.
Genç.
Aynı anda geldi. Savaş.
Barış.
Yunus Emre daha hızlıydı. Şimdiki yarışmacılarımız Göksu ile, evet, Göksu ile Sami'nin kelimesi geliyor.
Hocam Ebedi.
Sahte. Göksu çok hızlıydı. Şimdiki yarışmacılarımız Ebedi ile Yunus Emre'nin kelimesi geliyor. Ebedi ile Yunus Emre. Büyük. Aynı anda geldi. Evli. Ebedi. Şimdi evet. Sessizlik. Alo. Sessizlik lütfen. Evet, kelimemiz geliyor. Göksu ile Ebedi için son kelime. Şampiyon birazdan belli olacak. Açık.
Kapalı.
Bu kez Ebedi.